Evet, bugünkü videomuzun konusu zaten başlıkta da belli. Neleri anlatacağız, neleri göstereceğiz, nelerle ilgili tecrübelerimizi aktaracağımızı görüyoruz. Uzun zamandır bu videoyu çekmeyi düşünüyorduk. Çünkü artık son aşamadayız. Artık bundan sonra motoru yerine takacağız. Hazır yerine takmamışken bütün üzerinde hangi parçaları modifiye yaptık, performans için hangi parçalar gerekli, bunların hepsini anlatmaya çalışalım. Evet, motor modifikasyonu bana göre 3 ana etaptan oluşur. 1. Motor iç bloğu. Neler modifiye yapılacak? Performans için neler gerekli? 2. Motor dış bloğu. Turbolar, intercoolerlar, hava filtreleri bunlar. Bunlarla ilgili parçalara değineceğiz. 3. Yakıt sistemi. Yakıt sisteminde ne gibi değişiklikler yapılabilir performans açısından? Evet, başlayalım. Eğer yine videoları beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmuyoruz. Şimdiden teşekkür ederim. Evet, motor modifikasyonu için ilk başta neye dikkat etmemiz gerekiyor? Şimdi evet, karar verdik. Motor modifikasyonunu yapacağız. Motor beygir gücünü yükselteceğiz ama aracımız 100.000 kilometre ve üstü. 150.000, 200.000, 250.000 kilometre bir araç. Aslında bana göre 100.000 kilometre de çok da yine de 100.000 kilometreyi baz alalım. Şimdi böyle bir aracın motor gücünü yükselteceksek ilk başta rektifiyeye sokmamız gerekiyor. Yani komple yenilememiz gerekiyor. Bütün piston işlerini silmemiz gerekiyor. Valflerin, yani rektifiyeden anlayacağınız her şey. Time chain, yani zamanlama zincirinin, time'ın trigger kayışı. Trigger kayışı, bunların hepsinin değiştirilmesi gerekiyor. Contaların hepsinin değiştirilmesi gerekiyor ki artık yüksek devirlerde modifikasyon yapılmış bir motora sahip olalım. Biz Abbas'ın motorunu modifiye yapmadan önce komple söktük. Zaten söktüğümüz zamanki videoları takipçilerin hepsi biliyor. Yani yeni izleyiciyseniz kanala gidip neler yaptığımızın hepsini tek tek görebilirsiniz. Evet, biz içerisini komple söktük. Komple rektifiyeden geçirdik. Motor ana bloğunu frezeden geçirdik. Komple güzel bir sildirdik. Yamuk olan yerleri. Piston içlerinin hepsini sildirdik. Ve yetmedi. Biz silindir hacmini büyüttük. Normalde 84 milime sahip bir piston vardı motor üzerinde ama biz buna 0.50 milim daha ekledik. 84.5 gibi bir orana getirdik. Daha fazlasını da yapabilirdik aslında ama korktum işin gerçeği. Yeterli. Evet, ilk yaptığımız iş motor bloğunda pistonu büyütmek. Asıl motor blok içerisinde yapılması gereken modifikasyon bu. Ondan sonra crankshaft'ı veya diğer malzemeler de evet değiştirilebilir. Bunların modifikasyonu da yapılabilir. Performansa yönelik olabilir ama bunlar çok ekstrem performanslar için. Bizim için performans için motor pistonunu değiştirmek yeterli geldi. Ondan sonra biz motorun hepsini topladığımız zaman gasketler, ıvır zıvır her şeyini yeni baştan değiştirdik ve motorumuzu topladık. Aslında içine dahil değildir ama bir de motor modifikasyonunun iç kısmında ateşleme önemli. Ateşlemede neleri değiştirmemiz gerekiyor? Bunlar önemli. Biz bujileri ve ateşleme bobinleri, bunların hepsini değiştirdik. Örnek göstereyim. Gel. Şimdi bu üzerindekiler arabanın orijinal Orijinal bobinleri değil. Biz yüksek performans ateşlemeyi daha kolaylaştıracak bujiler ve ateşleme sistemi seçtik. İlk başta bunlar motor bloğunun içerisinde değiştirilmesi gerekiyor. Çünkü ateşleme olmazsa yanma olmaz. Yanma olmazsa piston da bir işe yaramaz. Dolayısıyla şu sistemin çok iyi işlemesi gerekiyor. Bu yüzden performansa yönelik yüksek performanslara dayanıklı ateşleme sistemini döşedik. Yani neymiş kısacası? Motor bloğun içerisinde pistonlar ve sonrasında ateşleme sistemi motor bloğunu ilgilendiren modifikasyon parçaları. Bunları değiştirdikten sonra şimdi geldi işin daha teferruatlısına, motor dış kısmına. Motor dış kısmında değiştirdiğimiz parçalar şu anda eskileri burada duruyor. Şunlar hepsi eskiler, bunlar da daha takılmayı bekleyen yeni parçalar. Bunlar içerisinde ne var? Bunlar içerisinde turbolar var. Downpipe var, intercooler var. Bunlar eskiden olanlar ama biz yenileri de değiştirdik. En basit, en bariz örneğini verecek olursak, modifikasyona başlamadan önce ilk başta motorumuzu iyi bileceğiz. Aracımızın motorunu iyi bileceğiz. Ne kadar performans alabiliriz maksimum değerlerde. Bunları bildikten sonra ona göre modifikasyon parçalarını çok rahatlıkla bulabiliriz. Ben Abbas'ı modifiyeye başlamamın sebebi turbodaki arızaydı. Turbodaki arızadan dolayı artık modifikasyona karar vermiştim. Aslında vermemiştim. Dedim turboyu değiştirirken şurada daha yüksek performanslara çıkacak turbo var. Onu alayım. Onunla değiştireyim. Ama daha yani çok da meraklı değildim modifikasyona. Neler yapacağımla ilgili hiçbir fikrim yoktu. O yüzden ilk başta turbolarla başladık ama turboları aldığımız zaman yetmedi. Daha fazla farklı şeyleri değiştirmemiz gerekti. Aracımızın motoru sıralı 6 silindir ve twin turboya sahip. Twin turbo demek yani ikiz aynı tip iki turbo demek. Zaten 3 çeşit turbolar var. Bir single turbo yani tek turbo, twin turbo ve genelde Mercedes'lerde görüyoruz bir turbo. Yani yine iki tane turbo ama farklı iki tane turbo demek. Bunlar var. Şimdi bizim arabamızda twin turbo vardı. İki sıralı. Bunlar orijinali 306 beygire kadar güç üretiyor. 306 yani chip tuning falan 400'ü bulabilir. 450'yi de belki bulabilir zorlarsanız. 400'ü bulabilir. Şimdi biz bunları T17 turbolarla değiştirdik. Bu T17 turbolar 700 beygire kadar güç üretimi yapabiliyor. Ama bunu arabaya taktık da gücü aldık. Yok, öyle bir şey yok. Öyle bir şansımız yok. Dedik ya, turboyu aldıktan sonra araştırdık araştırdık daha neler gerekiyor? İşte turbonun soğuması gerekiyor, turbonun hava alması gerekiyor. Bunlar için hangi parçalar gerekiyor? Şimdi sırayla onlara geçelim. 1. Intercooler. Intercooler turbodan çıkan yüksek basınçlı havayı girip soğutup geri motora gönderen bir radyatör. Asıl radyatör. Yani başka bir fonksiyon yok. Bunların bir de suluları var ama sulu bizim araba için uygun olmadığı için biz yine hava soğutmalı olanını kullandık. Şimdi bu orijinal olan intercooler.
Yani 300 beygire kadar üzerindeki turboya göre evet yeterli gelebilirdi. Ama biz yüksek devirlere çıktığımız için artık intercooler'ı değiştirmek zorunda kaldık. Şöyle yüksekliğine baktığımız zaman iki katı, genişliğe baktık mı da 3 tane. Yani bunun gibi hemen hemen 3 tane radyatör yerine geçiyor. Şimdi intercooler'ımızı değiştirdik. Intercooler'ın görevi neydi? Turbodan çıkan yüksek basınçta havayı soğutup tekrar intake'e göndermek, tekrar motora göndermek. Ama bir de motorun hava alması gerekiyor. Yani pardon, turbonun hava alması gerekiyor. Onun için de inlet pipe diyorlar, yani giriş borusu. Bu giriş boruları, yani havayı alıp da turboya gönderen iki tane twin turbo olduğu için iki tane hava filtresi var. Bunların şu boruların daha genişlerini takmak zorunda kaldık. Bunlar 3 inçlik inlet pipe'lar. Ve aynı zamanda tabii bu hava akışını da kolaylaştırabilmek için bu sefer hava filtrelerini daha kaliteli sisteme getirmek zorunda kaldık. Daha güzel hava çekmesi gerekiyor. Bu sistemde olduktan sonra turbonun rahat çalışması evet muhtemel. Ama şu hava filtrelerini yerleştirirken genelde bilmediğimiz konudur. Hemen bir yere yerleştiririz, olur biter. Yok, hayır, hava filtresinin düzenli çalışabilmesi için soğuk bir yerde durması gerekiyor. Yani motorun belli bir noktasında durması lazım. Motor sıcaklığından uzak durması lazım. Şimdi benim arabada en uygun yer tabii ki sol taraf. Burada intake olduğu için daha uzak bir yere konumlandırılabiliyor. Ki motor ana kasasının içerisinde bunu daha farklı yere konumlandıracağım yer olmadığı için dolayısıyla intake'in dış tarafını aldık ki yine de biraz daha yüksek performans sağlasın. Şimdi turboyu havaya aldık. Turbodaki yüksek basınçta havayı gönderdik. Ne eksik? Fazlalığı dışarı atmak gerekiyor. Şimdi normalde downpipe dedikleri malzeme aslında düz bir boru. Downpipe, alt boru. Alt boru yani şöyle bir malzeme. Normalde burada katalitik konvaktörler olur. Çıkış biraz daha zor olur. Filtre vardır. Havayı daha güzel temizler, ıvır zıvır. Bunlara girmeyeceğiz tabii ki de. Downpipe dediğimiz mevzu bu. Bu ne işe yarar? Turbodan çıkan atık gazları egzoza gönderme işine yarar. Aradaki işlemi görür. Şimdi downpipe'ın özelliklerinden bir tanesi bu çıkışı kolaylaştırıyor. İki, daha tok bir ses veriyor. Daha güzel bir ses veriyor. Yani normalde downpipe'ı değiştirilmemiş bir araba daha sessiz çalışırken downpipe'ı düz boru atılan daha bir agresif ses çıkarabiliyor. Yüksek devirlerde daha bir hoş oluyor tabii. Ama bu downpipe'ı değiştirmenin bir de dezavantajı var. Şimdi düz boru olduğu için bir de aynı zamanda geri tepkime işi olacaktır. Bu geri tepkimeyi nasıl sağlayacağız? Şimdi direkt egzoza gönderdik. Ama egzozdan dışarı çıkmadı. Düşük devirlerden bahsediyorum. Yüksek devirlerde evet çıkar da düşük devirlerde dışarı çıkmadı. Bu sefer ne yapacağız biz? Egzozumuzu downpipe'ın bittikten ortalama 30-40 santim gerisine bir kesik atacağız. Orayı keseceğiz ve içerisine şu malzemeyi yerleştireceğiz. Bu malzeme düğmesine bastığımız zaman kapağı kapanacak.
Yani yüksek devirlere çıktığımız zaman özellikle kapağa bastığımızda kapağı kapanacak ve düz olarak egzoza verecek. Düşük devirlerde çalıştığımız zaman kapağı açacağız ve direkt çıkışı motorun altından vereceğiz. Bunun avantajı dediğim gibi motor, yani turbo çıkışını daha rahatlatmak ve ses. Çünkü susturuculardan uzak olduğu için tek sese girdiği zaman şehir içi çok daha agresif ses çıkacak. Çünkü direkt alacağız. Ama diğer türlü susturuculara gittiği zaman daha güzel bir, daha tok bir ses çıkaracaktır. Evet, şimdi turbolarla işlemimizi bitirdik. Downpipe'ımızı taktık, turbomuzu taktık, intake'imizi taktık, pardon intercooler'ımızı taktık. Onun dışında bir de hava filtrelerimizi taktık, hava filtreleri borularıyla. Şimdi bir de motor yüksek devirlere çıktığı zaman motor ısınacak. Evet. Yüksek sıcaklıklara çıkacak. Bu 100 derece bir motor içi için çok yüksek bir sıcaklıktır. Ortalama 70-80 dereceler evet iyi. 80-85 hadi iyi. Ama yüksek devirlere çıktığımız zaman alışık olmayan bir motorda ısınma daha çok daha fazla olabilir. O yüzden soğutmayı kolaylaştırmak için performans radyatörler var. Yani daha geniş kanallara sahip, daha ince kanallara sahip, havayla suyu daha kolay soğutacak performans radyatörlerini de takmak zorundayız. Onu da taktıktan sonra evet motoru belli bir süre daha rahat rahat kullanabiliriz. Ömrü daha uzun olabilir. Şimdi motor bloğu ile ilgili performansı arttırdık ama şimdi pistonların rahat çalışması gerekiyor. Yani motorun yüksek devirlere çıkması gerekiyor. Bunun için de ne lazım? Üçüncü ve benim için son aşama. Yakıt sistemini değiştirmek. Şimdi yakıt sistemini değiştirdiğimiz zaman buraya gel. Yüksek basınçlı yakıt pompası. Ben bunu şimdiden değiştirdim. Neden? Çünkü hazır motoru sökmüşüz, bütün parçalarını yapmışız. Bunu da değiştireyim. Ondan sonra diğer parçalara bakarız. Çünkü artık ondan sonraki yakıt sistemi motor dışından gerçekleşecek parçalar. Bu yakıt sistemi içerisinde ne var? Arkada yakıt tankının içerisinde bende iki tane giriş var. O iki tane girişin içerisinde yakıt pompaları. O yakıt pompalarının daha yüksek basınçlarla yakıt göndermesi gerekiyor dağıtıcıya. Şimdi onun için o iki tane pompayı değiştirmemiz gerekiyor. Ondan sonra evet buradan çıktı. Yakıt pompasından, yüksek basınçlı yakıt pompasından çıkıp motora gideceği zaman üçüncü aşamamız bu intake. Intake'in buraya bir parça takılacak. Bu parçanın içerisinden motor içerisine daha rahat yakıt gönderilebilecek ve aynı zamanda hava karışımı daha iyi ayarlanabilecek. Bu etapları yaptığımız zaman bu sefer motor daha fazla yakıt, daha fazla oksijen alıp yanmayı çok daha kolaylaştıracak. Şimdi bu kadar basınçlarla pistonları değiştirmemek olmazdı. O yüzden en başta motor iç bloğunda pistonları biraz daha büyüttük ki daha rahat çalışsın diye. Ondan sonra şimdi geçenlerde sorulardan bir tanesi şuydu. Arabandaki otomatik transmisyon 800 beygiri kaldıracak mı?
Şimdi normal şartlarda öyle de böyle de kaldıracak ama uzun soluklu olacak mı? Hayır. Uzun soluklu olmaz. Çok fazla yüklenirsek sonuçta bir yerde bir sıkıntı verecektir. Buradaki çözüm performans olarak bütün transmisyonu değiştirin olamaz. Çünkü çok çok masraflı olur. Dediğim gibi ekstrem bir modifikasyon yapıyorsanız, bir güç istiyorsanız evet değiştireceksiniz ama diğer türlü ben bunu geçen hafta bakıma göndermiştim. O bakımda bütün yağını, suyunu, filtresini, her şeyini değiştirdiler ve artı olarak da bütün yıpranmış parça varsa bujilerde, ateşleme, buji demişim yani. Birkaç tane girişleri var. Onların hepsini kontrol ettiler ve bir yıpranma görmediler. Gerekli olsaydı zaten onları da değiştirecektim. Ama ne yapılması gerekir buna? Yani evet komple değiştirmeyeceğiz ama ısınmayı daha aza indirmek için normal şartlarda transmisyon soğutucu radyatörüm bu. Buradan yağ giriyor, buradan dolaşıp tekrar transmisyon içerisine giriyor. Şimdi bunun daha büyüğünü siparişini verdik. 4 kanallı daha büyüğünü siparişini verdik. Daha kolay dolaşacak ve daha kolay soğuyacaktır. Yani transmisyon sıcaklığını 45-50 derecede tutabilirsek o zaman bize bir sıkıntı yaratacağını sanmıyorum. Zaten yağını suyunu sürekli kontrol etmek gerekiyor. Eğer ki su diyorum her seferinde de alışkanlık tabii. Transmisyonda su yok yani, öyle bir şey aklınıza gelmesin, benim geliyor işte. Evet, yağını sürekli kontrol etmemiz gerekiyor. Yani bugün normal şartlarda modifikasyonsuz bir araba 100 bin 150 bin kilometrede bir değiştirebilirsiniz ama modifikasyonu yaptığınız zaman 100 bin kilometreyi beklerseniz o transmisyonu çöpe atarsınız. Yani 50 bin kilometrede, hatta 20 bin 30 bin kilometrede kullanımınıza göre sürekli check yapın. Yani kontrol edin yağın durumunu, ıvır zıvırını hepsini kontrol edin ki daha uzun soluklu olsun. Şimdi diğer merak edilen konulardan bir tanesi de chip tuning. Şimdi chip tuning'i bazı insanlar en başında takar. Çok fazla performans istemiyorsa, 5-10 horsepower evet işlerini görüyorsa ona göre en başında takar. Ama ben en sonunda takacağım. Şimdi normalde ben arabayı söktüğüm zaman üzerinde bir tane chip tuning çıkmıştır. Ki piyasa değeri 500 dolar civarı ve BMW'nin 700 beygir ve üstü motorlar için üretilmiş bir chip tuning. Yani sürpriz oldu benim için. Hatırlarsanız zaten videoda da görmüştük. Sürpriz oldu ama onu araştırdığım zaman onun asıl işi yakıt sistemini kontrol etmek. Eğer yakıt sistemini değiştirmezsek o chip tuning çok fazla faydalı değil. Çok fazla bir performans sağlamayacaktır bize. Şimdi bizim amacımız motoru arabaya takmak. Şehir içi 1500 kilometre her ne kadar eski bir motor olsa da benim gözümde yeni, çünkü her şeyini yeniledim. Riske girmeyeceğim. 1500 kilometre şehir içi düzenli olarak kullanacağım rodaj ayarı için. Çünkü bütün parçaları değişti. Rodaj ayarı bittikten sonra dyno testine sokacağım.
Dyno testinde aldığım güç ki tahminim 550-650 beygir arası bir güç almayı hedefliyorum. Eğer bu güçleri alırsam chip tuningi ve yakıt sistemini değiştirip 800 beygir üstü bir motora sahip olacağımıza inanıyoruz. O yüzden chip tuningi şu anda beklemek. Yine takacağım üzerine tabii de ama yine de çok fazla bir etkisi olacağını düşünmüyorum. Bütün sistemler yerine oturacak. Elde etmek istediğimiz güce göre chip tuningi almamız en mantıklısı. Diğer bir modifikasyon konusu ne? Egzoz. Egzoz sistemi genelde daha yüksek devirler alırsa düz boru çekilir. Üçlük, 3 inçlik yani 7,5 santimlik bir düz boru çekilir ta arkaya kadar. Susturucu musturucu atılmaz. Yarışlardaysan direkt basarsın yallah. Yürü git nereye gidersen. Ama bizim öyle bir şansımız yok. Sonuçta biz bunu trafikte kullanacağız. Günlük hayatta da kullanacağız. Dolayısıyla egzoz sistemini biz standardı zaten 3 inçlik yani yeterli gelir. Biz onun etrafına bir kaplama var. Onu da ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Onu kaplayıp motora takacağız. Onu taktıktan sonra onun ne işe yarayacak? Dış aksamdaki sesi biraz daha motor sesini yani egzoz sesini, titreşimi biraz daha aza indirecek. Ondan sonra en son çıkıştaki muffler'ı kontrol edeceğiz. Tabii motora taktıktan sonra çalıştıracağız. Eğer ki bir boğulma yaratırsa muffler'ı daha büyüğüyle değiştireceğiz. Baştan tekrarlıyoruz. 1. Motor bloğunun rektifesi. Bütün parçaların iç parçalarının değiştirilmesi, pistonlar, piston burçları, segmanlar, bunların hepsi yenilenmesi gerekiyor. Eğer ekstrem istiyorsanız pistonu genişleteceksiniz. Bütün contalar, bütün kayışlar, bütün nerede ne varsa hepsinin değiştirilmesi gerekiyor. Yoksa maazallah bütün her şeyi yaparsınız. İçerisine, yani piston içerisinde bir yağ alır, yağ yapmaya başlar, uzun soluklu büyük sıkıntılar yaratabilir. Dolayısıyla motor komple rektife edilmek zorunda uzun soluklu araba istiyorsak. Ondan sonraki ateşleme sistemi, ondan sonraki dış aksam turbo, intercooler, ıvır zıvır. Ondan sonra yakıt sistemi ve transmisyonla ilgili detaylar ve tabii ki egzoz. Eğer bunları yaparsak bu motor istediğimiz seviyeye çıkar diye düşünüyorduk ve biz öyle gittik. Şimdi ben en başından beridir söylüyorum. Ben hobi olarak yapıyorum bu işi. Yani herhangi bir sanayi geçmişim, tamircilik geçmişim yok. Dediğim gibi bir arabanın başına geçtik. Turbodan kaynaklanan bir sorundan dolayı bugün arabayı bu seviyeye getirdik. Ve daha arabayı taktığımız zaman, motoru taktığımız zaman çalışacağından da emin değiliz. Ama ne dedik? Biz yaparız. Sonuçta kimseye hesap vermiyorduk. Kimse bizim niye gecikti işin şöyle oldu böyle oldu demiyordu. Dolayısıyla da her şeyini yapmaya çalışıyoruz. Tavsiyem şudur ki hangi işi yapıyorsanız yapın. Hangi işi yapıyorsanız yapın, korkmadan yapın. Emin olun ki o zaman başarı gelecektir.
İnşallah. Evet, bu videoyu burada noktalıyoruz. Şimdi bu videoyu ben montaj aşamasına geçmeden önce bugün motoru yerine yerleştireceğiz. Ümit ediyoruz ki bir sonraki videoda motor yerine yerleştirilmiş olur. Ama gelecek videoda motoru çalıştırır mıyız bilmiyoruz. Daha çünkü birçok eksiği var. Bütün radyatörlerin hepsinin takılması, beyin sisteminin hepsinin oturtulması var. Sanırım bir video daha geçebilir. Ama geç olsun güç olmasın. Ne de olsun? Geç olsun bizim olsun. Böyle. Evet, bir sonraki videoda görüşürüz.